Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Değerli mümin kardeşlerim, Allahu Teala'ya iman etmek, Allah'ın dini olan İslam'a girip Müslüman olmak demek, hayatı, Ölümü, ibadeti, ünlük yaşantıyı, her şeyi Allah'a teslim etmek demektir. Müslüman olmak, hayatın bir bölümünü İslam'a göre ayarlamak demek değildir. Rabbimiz, Allah Celle Celaluhu, beğenelim. Beğendiğimizi yapalım. Beğenmediğimizi de Mekke'de bırakalım. Kur'an'ın sayfaları arasında bırakalım diye bize din göndermemiştir. Müslüman olmak doğumdan ölüme kadar her şeyi Allah'a teslim etmek demektir. Bu teslimlik Müslümanın camide kıldığı namazında kendisini gösterir. Oturduğu sofrasında gösterir. Yolda yürüyüşünde gösterir. Aile içinde gösterir. Okuduğu Kur'an'ında da gösterir. Okuduğu gazetesinde dergisinde de gösterir. Müslüman insan Kur'an okurken hangi haleti ruhiye ile, hangi gözle, hangi okuma yazma niteliğiyle Kur'an okuyorsa, okuduğu gazetesinde, dergisinde kültür edindiği kitapta hatta firmasının reklam panosunda da o Kur'an okuyan adamın Müslümanlığı vardır. Evlerimiz içlerinde banyolar, tuvaletler, oturma odaları, yatak odaları ve benzeri camide olmayan farklılıkları var diye evlerimiz müslümanlığımızın dışında kalabilecek yerler olmaz. Evimizdeki Allah'ın mübah ettiği bütün dünya nimetlerine rağmen evlerimizdeki kimliğimiz camilerdeki müslüman kimliğimizdir. Evet. Camiye namaz kılmak için giriyoruz. Sağ ayakla giriyoruz, sol ayakla çıkıyoruz. İmam efendi camide bize namaz kıldırıyor. Evlerimize girerken camide cemaatle namaz kıldığımız pozisyonun aynısını tekrar etmek için girmiyoruz. Ama evimize de sağ ayakla giriyoruz, sol ayakla çıkıyoruz. Çünkü camide imam efendinin arkasında namaz kılarken, oturup vaaz dinlerken, Kur'an-ı Kerim okurken, camide bunları yaptığımızda, Allah'ın razı olacağı iş olduğu için bunları yapıyoruz. Bir Müslüman olarak evimize girdiğimizde hangi işi evdeki yaptığımız işlerden hangisini Allah razı olmasa da yapabileceğimize inanırız. Bir Müslümanın hayatında Allah razı olmasa da ben bunu yapacağım. Yapabilirim diyeceği bir iş var mıdır? Evlerimiz bizim özellikle evlerimiz mümin evlerimiz camide rızasının peşinde koştuğumuz Allah'ın rızasını yakalayacağımız o umutla kurduğumuz yerlerdir. Eşlerimizle ilişkilerimiz, çocuk büyütüp, çocuk terbiye edip, çocuk yetiştirmiş olma planlarımız. Hatta evde yatıp uyumamız. Evdeki yatak odalarımız. O yatak odalarında ki fonksiyonlarımız. Evlerimizdeki mutfaklarımız, evlerimizde çocuklarımızla, yer yer misafirlerimizle oturup kalktığımız oturma odalarımız, temizlik yaptığımız banyolarımız, bütün evimiz Rabbimizin rızasını aşamayacağımız işlerimizle dolu yerlerdir. Hiçbir Müslüman evini Allah'a isyan edebileceği yer olarak kullanamaz. Böyle bir şey düşünemez. Yer yer hatalar eder. Yapılmaması gereken şeyleri yapabilir. Camide de yer yer insanlar cami adabına uymayan işler yapabilirler öyle veya böyle yanlış işler yapsak da evlerimiz kesinlikle Rabbimizin razı olacağı işleri yapacağımız yerlerdir. Yanlış bazen yapıyor olsak da genel gayemiz, hedefimiz evlerimizin de camiler gibi Rabbimizin razı olacağı işleri yaptığımız yerler olmasıdır. Evimizde yatarken camide namaz kılarken aynı işi yapıyoruz. Evde yatıp uyuyoruz ki camiye gidecek takatimiz ve gücümüz olsun. Herhalde dinimizi, İslam'ı bu şekilde anlamak bugün camilerin minarelerinin ezan için olduğunu anlamak kadar önemli hale gelmiştir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.